De şu anda karabuğday ekimi yapmaktayız. Niye bazı kişiler diyor ki niye önceden ekmediniz dediler ve biz bunu soğuk havada olduğu için e, soğuk kesiyor ve kurutu, kuruttuğu için şimdi on on beş gün sonra ektik ve Allah nasip ederse iyi bir verim almaya çalışacağız. Ben üç seneden beri bu karabuğdayını ekmekteyim ve kendim bunu satmıyorum. Kendim işliyorum, un olarak satıyorum. Memnunum efendim. Ekonomik değeri yüksek olduğu için biraz da para kazanmamız daha iyi oluyor.
GREÇKA karabuğdayımızı Mayıs ayında, Mayıs'ın ilk haftasında ekemediğimizden dolayı ikinci, üçüncü haftalarıyla toprakla buluşturuyoruz Allah nasip ederse. Bu bizim için çok önemli bir durum. Karabuğdayı özellikle günümüzde çölyak hastalarının ilgilen, ilgilendiren bir durum olduğu için de bütün müşterilerimiz bize soruyordu. Kardeşim senin elinde böyle bir tohum var mı? Nasıl tedarik edebiliriz diye. Ben de araştırmalarım sonucunda, sonucunda iki, bir iki yılımı aldı bu sonuç. Çünkü her yerde bulunan bir tohum değil bu. İlk aldığımda tohumu çok pahalıya almıştım ben bu tohumu. Ee, babama da dedim, baba biz bu işi yapalım mı? GREÇKA karabuğdayını da toprağa ekelim diye konuşmuştuk. O da ilkten tereddütle yaklaştı ama iyi ki de ekmişiz dedi. Ee, tamamıyla kendini yağmur suyuyla besleyebil-, besleyebiliyor. İlaç gübre atmadan da kendini koruyabiliyor aslında bu ürün. E, toprağı sevmesi çok önemli. Biz bunu ilk deneme aşamasına ektikten sonra toprağı çok sevdi. Çok da güzel verim verdi bize. Hasatını, hasatını da e, Temmuz, Ağustos gibi yapabiliyoruz biz bunun hasadını. Türkiye ekonomisine katkı sağlayacak bir ürün. E, daha yeni yeni bilinmeye başlıyor. İhsangazi'de ilk ekenlerden bir tanesi benim. O yüzden çok mutluyum. E, halkımın, hastalarımızın sorunlarına, sorunlarına çözüm olabiliyorsak bizim için ne mutlu. O yüzden her zaman üreteceğim inşallah. Çok ilgi görüyor. Biz şu an Türkiye'nin her vilayetine karabuğdayı gönderiyoruz. Çünkü günümüzde hastalıklar çoğaldı. Hastalıklar çoğaldığı için de e, gluten oranları da çok önemli bu buğdayın. Bu buğdayda gluten hiç yok. Hiç olmadığı için de normal buğdaylarda bu gluten oranı kırk dörtlere kadar çıkıyor. Bu da hastalıklara sebebe, sebebiyet verebiliyor. Günümüz şartında yapılan unlar nasıl yapıldığını kimse bilmiyor. İçlerine kimyasal ilaçlar katılıyor. Un uzun süre dursun diye biz kesinlikle taş değirmende öğüttükten sonra en doğal şekliyle müşterimle, müşterilerimizle buluşturuyoruz bu ürünü.